E, senin gözünde altın bir yatırım enstrümanı mıdır?
Yani altını sadece yatırım enstrümanı olarak değerlendirmek birazcık zor. Yani her şeyden önce altının geçmişi çok fazla. E, çok eski senelerden beri, yani yüzyıl, yüzyıllardır altın aynı zamanda bir para birimi olarak da e, kullanılmıştı. Aynı zamanda bir değer e, aracı altın. Bu anlamda da zaten riskten kaçınma enstrümanı olarak da kullanılıyor. Tabii e, finansal piyasalar geliştikçe bu finansal piyasaların gelişmesine paralel altının rolü değişti. E, para birimi sadece para ve değer olmaktan çıktı. Bunun yanında riskten kaçınma, hedge enstrümanı, yatırım enstrümanı haline de geldi. Fakat altındaki bir değer olma, e, para olma, bir para birimi olma özelliği hiçbir zaman kaybolmadı. Zaten bu yüzden de riskten kaçınma enstrümanı olarak anılıyor. Ne zaman ülke ekonomilerine yönelik bir endişeler olsa, ne zaman bir, bir risk, kriz esnası oluşsa, altın da hemen değer kazanmaya başlıyor. Tabii bunun yanı sıra yatırım enstrümanı olduğu gerçeği de bir kaçınılmaz. Çünkü finansal piyasalar çok fazla gelişmiş durumda. Bu kadar gelişmiş piyasaların içerisinde yatırım enstrümanı olarak da ayrıca yer alıyor. Bunun yanı sıra tabii ki aynı zamanda bir hedge enstrümanı. Çünkü özellikle gelişen fonlar, fonların büyümesi, fonların içerisindeki çeşitlilik aynı zamanda altının da portföyler içerisinde çeşitli portföy için bir hedge enstrümanı olma özelliğini de beraberinde getirdi. Yani bu açıdan baktığım zaman altın diğer kıymetli madenlerden bu özellikleriyle çok çok ayrılmakta. Bu anlamda da zaten günümüzde hemen bir kriz esnası oluştuğu zaman, kriz çıktığı zaman veya piyasalarda bir dalgalanma oluştuğu zaman hemen ons altında, altın tarafında hareketlenme oluyor. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu saydığım özellikler. Yani sadece bir yatırım enstrümanı olması değil, aynı zamanda bir değer olması, bir para birimi olarak muamele görmesi, aynı zamanda bir riskten kaçınma enstrümanı haline gelmesine yol açıyor.